Abi şimdi rekor deniyor. Burası çok güzel bir çocuk parkı. Tavsiye ediyoruz değil mi Yusufcan? Yusufcan böyle merdivende böyle spor yapabiliyor. Bir daha deniyoruz şimdi. Bu defa başaracak. Hadi oğlum. Burası Bebek'teki çocuk parkı değil mi oğlum? Janset sen de gel. Evet şimdi Yusufcan tekrar deniyor. Burası çok güzel bir park. Aman kardeşi ayakların çarpabilir. Dikkat et. Deniyorsun şimdi. Evet. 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 Şimdi tekrar dönüyorsun bir daha. Çok güzel. Aman aman kardeş var bir tane. Dikkat. Devam. Devam. Devam.
Ya kardeş var diye durdum ya, o yüzden yapamadım.
Kardeş var diye durdun. Evet. Janset beğendin mi burayı?
Baba, baba sana hediye tüyü buldum.
Burası ne parkıydı? Hediye tüyü. Teşekkür ederim. Hadi burası neresi Janset?
Ee, bebek sahile.
Babak, Bebek sahildeki bir ne? Burası park değil mi? Çocuk parkı. Beğendin mi?
Bebek sahile.
Evet. Beğendin mi oğlum? Takipçilerine burayı tavsiye ediyor musun?
Ediyorum.
Ne yapsınlar? Bebeğe gelsinler. Sahildeki parka insinler değil mi? Bak böyle güzel manzaralar var.
Like atmayı unutmayın.
Ha, like atmayı da unutmasınlar. Böyle güzel sahil ve böyle güzel bir park var. Her şey var bu parkta değil mi? Hadi sen bir hareket göster şu kolda. Hadi bekliyoruz. Burada ne yapabilirler? Evet, çok güzel. Çok güzel. Bir de halkada bir sallanmayı göster. Orada da son bir hareket yap istersen. Böyle yaparlarsa boyları uzar mı?
Güzel.
Hı? Çok güzel. Kaç dakika sallanabiliyorsun böyle? beş on dakika olabilir değil mi? Çok fazla beş dakika. üç dakika, bir dakika.
üç iki dakika.
Haydi bakalım. Bravo. Bir şey söylüyor musun takipçilerine? <laughs>
Yok.
Bu parka gelsinler mi?
Abone, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Bu parkı tavsiye ediyorum.
Aferin sana.